Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu modeli öreceğiz. Şöyle yakından göstereyim size. İki renkli oluşan kolay bir model yine. Arkadaşlar hemen başlayalım isterseniz. Şöyle altı numara tığım var. bir nokta kırk milim olarak geçiyor. İnce de bebek yünü iplerim var. Şöyle biraz dolayayım. Bir miktar zincir çekerek başlayacağız. Arkadaşlar zincirlerinizi çekerken gevşek çekin, yoksa alt tarafı sıkı oluyor. Hoş durmuyor. Şöyle yeterli olacaktı sanırım. Birazcık daha yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı tutuyorum. En son kaldığım yeri tutuyorum. bir iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Tuttuğum yere batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. İlk tuttuğum yerde, yani ikili, iki tane zincir attığım yerde bir trabzan sayıldığı için bu ikinci trabzanım oluyor. Bir sonraki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve bu da üçüncü trabzanım olmuş oluyor. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Alttan bir tane atlıyorum zincir. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Üçüncü trabzanımı oluşturmuş oluyorum burada. Bir tane zincir çekiyorum. üç trabzandan sonra şöyle doluyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şöyle burada ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Bir sonraki zincire battım. İkili trabzan yaptım. Bu ikinci trabzanım oldu. Doladım bir sonrakinden. Bu da benim üçüncü trabzanım oldu. Arada bir tane zincir çekiyorum. Doladım. Altta bir tane zincir atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. üç trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum.
Aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Alttan bir zincir atlayıp bir sonrakine batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve bu da üç. Şimdi arkaya dönüyorum arkadaşlar. Döndürdüğümde bir iki tane zincir çekiyorum. Benim ilk trabzanımın üstü olmuş oluyor. Doluyorum. İkinci trabzanımın başına batıyorum. Şöyle burada da ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Üçüncü trabzanımın başına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Boşluğu atlıyorum. Doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Boşluğa atlıyorum. Doladım. Bir sonraki trabzanın başına battım. İkili zincir, ikili trabzan yaptım. Doladım. Bu sırayı da böyle tekrarlıyoruz sıra sonuna kadar.
Sonuncu trabzanımın da başına batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi burada renk değiştireceğiz arkadaşlar. Diğer rengimi aldım. Şöyle geçirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Pembeyle sıkıştırıyorum. Ters döndürüp bir zincir daha çekiyorum. Üçüncü zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Doluyorum. Ortadaki trabzanı atlıyoruz. Şu odaklama sıkıntısı var sanırım bugün. Ortadaki trabzanı atlıyoruz. Üçüncü trabzana batıyorum. İkili trabzan yapıyorum burada. Tekrar doluyorum. Şu boşlukların arkadaşlar altından batıyorum. Bu sefer şöyle ilkinde bir tane, sonra iki tane zinciri, sonra üçünü yok ediyorum. Tekrar doluyorum. İlk trabzanın başına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Ortadaki trabzanı atladım. Üçüncü trabzanın başına battım. İkili trabzan yaptım burada. Tekrar doladım. İkili boşluğun altına batıyorum. İlk önce bir tanesinden geçiriyorum. Sonra iki tanesinden, sonra son ikisinden, ikisinden geçiriyorum. Tekrar doladım. İlk trabzanın başına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çektim, doladım. Orta trabzanı yapmıyorum, geçiyorum. Üçüncü trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum, doladım. Boşlukta alt kısımdan alıyorum. İlk önce bir taneden geçiriyorum, sonra iki, sonra iki, doladım. İlk trabzanın başına batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Model küçük olduğu için elime tam oturmuyor. Büyükte daha rahat yaparsınız siz de.
Son yere geldiğimde doluyorum. Şöyle son üçlüdeki başına batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ters çevireceğim. Modelimin arka yüzüne geçeceğim. Şöyle ters çeviriyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Şöyle bir sonraki şöyle üçlümün üzerine geliyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir sonrakinin başına ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şu aradaki boşluğa atlıyorum. Bir tane zincir çektim. Doladım. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Doladım. Bir sonraki trabzanın başına battım. İkili trabzan yaptım. Şöyle. Doladım. Bir sonraki trabzana başına ikili trabzan yaptım. Arada bir tane zincir çektim. Boşluğa atladım. Doladım. Bir sonraki trabzanın başına battım. Doladım. Bir sonrakine batıyorum. Doladım. Bir sonrakine. Arada zincir çektim. Sonuncuya geldiğimizde yine arada bir tane zincirimizi çektik. Başına battık. İkili trabzanımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar renk değiştireceğim. Tekrardan pembeye geçeceğim. Şöyle biraz dolayayım. Şöyle burada pembeyi alıyorum. Bunu sıkıştırıyorum. Döndürüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle. Tekrar doladım. Arkadaşlar şu boşluğun içinden aşağıdan alıyorum. Önce birinden, sonra ikisinden, sonra üçünden, ikisinden geçiriyorum. Doladım. İlk trabzanın başına batıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Ortadaki trabzanı yapmıyorum. Doladım. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. Doladım. Boşluğun altındakinden alıyorum. Önce birinden, özür dilerim.
Önce birinden alıyorum. İkisinden, ikisinden doladım. İlk trabzanın başına batıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Ortadaki trabzanı es geçiyorum. Boşluğun altından alıyorum. Önce birinden, sonra ikisinden, sonra birinden çıkarıyorum. İkisinden çıkarıyorum tekrar. Arada zincir çekiyorum. Biraz ip dolayacağım elime tekrar. Doladım. Ortadakini geçtim. Üçüncüye trabzan yaptım. Boşlukların alt kısmından aldım. Önce birinden, ikisinden, ikisinden geçtim. Bir tane zincir çektim arada, doladım. Üçüncü trabzana battım, doladım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Benim elim sıkı olduğu için şuralarda biraz zorlanıyorum. Çok sıkı yapmayın siz. Doladım. Arka yüze geçiyorum arkadaşlar. Arka yüzü biliyorsunuz artık. Bir, iki tane yaptım. Doladım. İkincinin başına battım. İkili trabzan yaptım, doladım. Üçüncünün başına battım. İkili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Doladım. Boşluğu geçtim. Bir sonraki trabzanın başına battım. İkili trabzan yaptım, doladım. Bir sonrakine ikili trabzan yaptım, doladım.
Arkadaşlar artık modeli anlamışsınızdır. Buradan sonra tekrar renk değiştireceğiz. Kendi tekrar eden bir model ve çok hoş bir şekilde ortaya çıkıyor. Şöyle size bunu da yakından göstereyim. Bakın bu şekilde. Çok hızlı bir şekilde örülüyor. Ve gerçekten çok da kullanılan bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.